Ben kanyon gördüğüm zaman dayanamıyorum. Nerede olursa olsun. Vallahi içim gitmekte. Çünkü kanyonların çocuğuyum. Kanyonda doğdum, kanyonda büyüdüm. Hala her fırsatta kanyon ziyareti eden birisi olarak müthiş bir kanyon daha. Neredeyiz efendim? Mersin'in Tarsus ilçesindeyiz. Kadıncık. Evet, Kadıncık Mahallesi dediler diye hatırlıyorum. Kadıncık Mahallesi'nde kanyondayız. Şöyle baktığınız zaman müthiş derecede güzellik. Altta tarihi. Tabii sevgili kameraman telefonu şey atmazsa. <laughs> Bir de denizden, sudan, çaydan toplamayalım. Evet. Müthiş bir manzara. Müthiş bir güzellik. Yani ne desek az. Bu ülkenin, Türkiye'nin cennet vatanın bir parçası olmaktan, bir neferi olmaktan onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Bu vatan için can verilmez de neresi için verilir efendim? Her köşesi ayrı bir güzel. Gerçekten büyük bir keyifle, büyük bir onurla Türk olmaktan, Türk doğmaktan, Türklerle olmaktan ve insanlığı sevmekten onur duyuyorum. Hepiniz sağlıkla kalın diyorum. Sağlıkla kalın efendim.